Selam anacığımla, selam babacığıma. Karşıda görmüş olduğunuz küçücük selviyi dikmiştim daha önceden. Şimdi de bir tane daha gittim. Onu da babacığıma dikeceğim. Kıyamet kopsa da elimizdeki ağacı dikelim canlarım. İki tane dikmiştim babacığıma da ama tutmadı. Görüyorsunuz. Bu büyüdü. Babacığıma da şuraya dikeceğim nasipse. Getirdim çapamı küreğimi. Hem ziyaretine geldim. Böyle başlarına gelip de ben dertleşmesini çok seviyorum. İçim dinleniyor, huzur buluyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Rabbim bütün annelerimize, babalarımıza, ölenlerimize rahmet eylesin.